Yani bir şey daha var ama diyeyim mi demeyeyim mi? Yazdım zaten, demesem ne olur bakarsınız ama 36. da bu var ya bu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammedin illezî mâ vulide misluhu fil vücudi ve lem yuced misluhu kattu. O Muhammed gidiyor sallallahu aleyhi ve sellem. Varlık aleminde misli doğmamış, kıyamete kadar da misli bulunmamış. Bu kadar. Bu lafız ama Arapçalarını okumakta fayda var. Ne diyor biliyor musun? İmam-ı Becuri Hazretleri büyük bir zattır. Becuri allamedir yani. Bu zatın beyanı var. Ömründe bir defa dahi bu salavatı okuyup da bir kul cehenneme girerse Allah'ın huzurunda beni yakalasın diyor. Bunlar büyük işler. Büyük iddialar bunlar. Bunlar ilham meselesi. Allah'tan bilgi almadan konuşulacak laflar değil bunlar. Beni diyor Allah'ın huzurunda felyakbizni beyne yedeyillâhi azze ve celle. Tutsun beni diyor. Tutsun. Yalancı mı desin? Bir kere ömründe okuyan. Hey gidi bu sohbetlere gelenler. Hey gidi bunu dinleyenler. Kazançlara bak, kazançlara bak, kazançlara. Nereden biliyor bu millet duymamış? Duymamış. Bu kadar insan var. Şimdi bunu bir de duyup da nasip olmayan var ha. Şimdi içinizde öyle adam var ki mesela bunu burada duyacak, bir kere bile okumadan ölecek. O da